İvrindi Belediye Başkanımız Yusuf Cengiz'le birlikteyiz. Ee, Ankara'ya çok sık gelip gittiği için İvrindililer bundan memnunlar. Artı ayın on dördünde on dört Ocak günü Enerji Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımız gelecek. Başkanım, gerçekten çok çalışıyorsunuz mu diyeyim artık?
Ee, çok sağ olun, teşekkür ederiz bu iltifatınız için. Ee, evet, bahsettiğiniz üzere önümüzdeki günlerde ayın on dördünde, on dört Ocak'ta iki tane bakanımızı inşallah Balıkesir'imizde, İvrindimizde e, misafir edeceğiz. Bakanlarımızın gelme sebebi Milli Eğitim Bakanımızla Enerji Bakanı ne ilgi denebilir. Şöyle, bizim İvrindimiz biliyorsun altın madeniyle şu anda bilinen, önümüzdeki günlerde de çok daha bu konuyla öne çıkan, meşhur olacak bir ilçe. Madra Dağı'nın, işte bu dağın zirvelerinde şu anda Çarmıklı Holding tarafından da TÜMAD Madencilik adıyla üretilen bir altın madenimiz var. Bu yörenin, bu bölgenin insanları burada çalışmaya başladılar. Dolayısıyla burayı işleten şirketin bizim ilçemizde yapmış olduğu bir Nurettin Çarmıklı Maden Lisesi, tematik bir lise diyelim. Maden Lisesi var. Bunun temelleri bundan iki sene, üç sene önce atılmıştı. E, tamamlandı. Eğitim öğretime başladı. Ama resmi açılışı gerçekleşmemişti. Hem Enerji Bakanımız hem de Milli Eğitim Bakanımız on dört Ocak'ta bu okulun açılışını yapmaya gelecekler. Birinci eğitim öğretim birinci sömestri bitmek üzereyken ilçemizde olacaklar. Burada hem bir burada hayırsever olarak yatırım yapan iş adamımızı, iş adamımızı onurlandırma adına hem de bu bölgede yapılmış olan altın madeninin işletme yerlerini görmek üzere bölgemizi ziyaret edecekler. Biz bundan tabii ki ilçe olarak çok memnunuz. Aynı zamanda orta öğretim düzeyinde endüstri meslek diyebildiğimiz mesleki ve teknik kısmıyla e, tematik adıyla Maden Lisesi ilçemize kazandırılmış oldu. Biz özellikle Enerji Bakanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza ve hayırseverimiz e, Nurettin Çarmıklı'ya buradan özellikle teşekkür etmek istiyoruz.
Geçen Ankara'ya gittiniz başkanım. Hatta Mustafa Can Bey, Sayın Milletvekilimizle birlikte çeşitli mecliste görüşlerde bulundunuz. Gençlere bir müjde var mı?
Gençlere çok güzel bir müjdemiz var ilçemiz adına. İlçe biliyorsunuz okullar kampüsünde okullarımız oldu. Geçenlerde Gençlik Spor Bakanımız da bu okullar kampüsü bölgesini ziyaret etmişti. Ziyaretinde vermiş olduğu sözleri yerine getirdi. Biz de bunun neşesini, kıvancını yaşıyoruz. Şöyle, bu bölgede bir yüzme havuzu sözü vermişti. Yarı olimpik yüzme havuzu. Şimdi inşaatına başlandı. Temelleri geçen hafta atıldı. İnşallah yakın zamanda tahminim bir yıl içerisinde bitirecekler ve yarı olimpik yüzme havuzuna ilçemiz kavuşacak. Tabii ki küçük ölçekli otuz üç bin nüfuslu bir ilçenin böyle bir yarı olimpik yüzme havuzuna kavuşması bizim ilçemiz adına çok hoş, çok güzel. İnsanlarımız işte görüyorsunuz, bizim çocukluğumuzda biz yüzmeyi derelerde öğreniyorduk. Ben de yüzmeyi derede öğrenmiş biriyim.
Ama şimdiki çocukların böyle imkanları yok. Dolayısıyla tehlike daha fazla arz edebiliyor. Resmi şekilde bu yüzme havuzunda çocuklarımızın yüzmeyi öğreneceklerinden dolayı da biz tabii ki sevinçliyiz. Bunun yanında okulla bakanımızı o bölgeye gezdirmiştik. Ener, Gençlik ve Spor Bakanımız Muharrem Kasapoğlu'yu gezdirdiğimiz zaman okulun ön tarafında yerleri hazırlanmış dört tane yer vardı. İki tane halı saha, bir tane tenis kortu ve basketbol ve voleybol sahası olarak dört tane saha yeri vardı. Bunları da Gençlik Spor Bakanlığımızın yardımıyla gerçekleştirdik. İşte e, bundan iki üç gün önce de e, Gençlik Spor Bakanımızın daveti üzerine e, biz Ankara'ya gittik. Mustafa Can Bey biliyorsunuz e, kendisi de İvrindi ilçemizden, kendisiyle gurur duyuyoruz. E, birlikte Gençlik Spor Bakanımızı ziyaret ettik. O ziyaretten de böyle e, çok sevinerek güler yüzlü bir şekilde çıktık. Neden? Çünkü e, bakanımız bize bir de gençlik merkezi sözü verdi. Ayrıca e, yüzme havuzunun e, tamamlanması gereken bir nakit durumu vardı. O da gerçekleşmiş oldu. Yani bu ziyaretten de gençlerimizin e, faydalanabileceği, işte hem e, bireysel sporların yapıldığı, güreş gibi, tekvando gibi, işte e, basketbol, voleybol gibi ya da daha farklı el işlerinin de yapılacağı bir gençlik merkezi e, kazandık. E, bu nedenle ilçemizde e, gençlere yönelik tesislerde tamamlanmaya doğru gidiyoruz. Yani e, gençlerin bu kadar faydalandığı tesislerin e, olduğu ilk dönem diyebilirim. İlçemiz e, biraz daha e, küçük ölçekli kaldığından dolayı bugüne kadar gençlerimize yönelik e, çok fazla faaliyet yapabildiğimiz yer yoktu. Tabii ki bir kapalı spor salonumuz var. Biz burayı kullanıyoruz. E, yine futbol sahamız var. İvrindi Belediyespor ya da işte amatör kulüpler, hatta Bal Ligi'nden e, maçları Ali Hikmet Paşa tesislerinin e, orada bir çalışma başlatılmasından dolayı da yakın ilçe olarak bize de verebiliyorlar. Biz yani seyir zevki açısından başka takımları da ilçemiz burada izlemiş, e, görmüş olabiliyor. E, böyle de bir güzellik oldu. E, bunlara ilaveten yüzme havuzu, gençlik merkezi, e, halı sahalar, deniz, tenis kortu, yeni basketbol, voleybol sahaları zaten çok. Biz zaten köylerimize de e, şu anda e, bu iki üç yıllık görev süremiz boyunca e, grupla, grup olarak da yapabiliyoruz ya da köy büyükse müstakil olarak e, halı sahalar yaptık. Şu ana kadar on bir tane halı saha kazandırdık. İnşallah önümüzdeki dönemde bunu e, seçilme sürecimizde yirmiye kadar çıkarabileceğimizi düşünüyorum. E, Gençlik Spor Bakanımız Muharrem Kasapoğlu'nu ziyaret ederken e, Milletvekilimiz Mustafa Can Bey ile birlikte ziyaret ettik. Bu yatırımları birlikte el birliğiyle, güç birliğiyle e, kazandık. Ben bu nedenle de buradan e, aynı zamanda hemşerimiz olan, İvrindili hemşerimiz olan e, Mustafa Can Bey vekilimize hasreten teşekkür ediyorum.
Evet, buradan teşekkür ediyoruz size. İvrindililere güzel müjdeler verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Ee, bizi kırmadınız, buralara geldiniz. Bu güzel e, bir ortamda e, en azından Balıkesirlere de, İvrindililere de, hemşerilerimize sesimizi buradan duyurmuş olduk. Biz de size teşekkür ediyoruz.